Fragmandaki diyaloglar ve verilen başlık, yeni bölümde duygusal vedalar, içsel yüzleşmeler ve karakterlerin kabullenme süreçlerinin ön planda olacağını gösteriyor. Özellikle Cihan ve Ali karakterleri arasında geçen diyaloglar, geçmişte yaşanan derin bir ilişkinin artık bir dönüm noktasına geldiğini hissettiriyor. Sahnelerde at binme gibi özgürlük ve güç sembolü olan bir aktivite üzerinden kurulan metafor, karakterlerin hayatlarındaki yeni başlangıçlara hazırlanışını temsil ediyor olabilir. "Nasılmış at sırtında olmak?" sorusuna verilen "çok güzelmiş" cevabı hem fiziksel hem de duygusal bir rahatlamayı yansıtıyor. Cihan'ın desteğiyle bu deneyimi yaşayan kişi bir nevi kendi içindeki korkuları ve engelleri aşmış gibi görünüyor. "Yüzüğü niye çıkardın?" ve "Ben veda mı ettim?" gibi replikler ise eski bir evlilik ya da büyük bir aşk hikayesinin artık sona erdiğini açıkça ortaya koyuyor. Alya'nın "Boran sadece oğlumun babası artık, başka türlüsü olamaz" demesi, duygusal olarak hala bağlı olsa bile artık bir yol ayrımının kabul edildiğini gösteriyor. Buradaki veda sadece fiziksel bir ayrılık değil, aynı zamanda duygusal bağların da tamamen koparılmasıyla ilgili. Alya'nın "Çok sevdim, çok sevdim ama o kadın yok ki artık" sözleri, kendi içindeki değişimi ve artık geçmişteki halini geride bıraktığını anlatıyor. Bu, bir kadının kendini yeniden bulma, kabullenme ve güçlü bir şekilde hayata devam etme kararını yansıtan güçlü bir sahne. Aynı zamanda izleyiciye de karakterin yaşadığı içsel dönüşümü etkileyici bir şekilde aktarıyor. Deniz, Cihan, Alya ve Boran arasındaki ilişkiler karmaşık bir duygusal ağ oluşturuyor. Özellikle Alya'nın hem Boran'a hem de Cihan'a karşı olan kırgınlıkları ve kızgınlıkları arasında gidip geldiği görülüyor. Bu duygusal çalkantılar izleyiciyi derinden etkileyecek. Yeni bölümde geçmişle yüzleşen, duygusal olarak kendini toparlamaya çalışan karakterlerin hikayeleriyle karşılaşacağız. Vedalaşmalar, kabullenmeler ve içsel hesaplaşmaların ön planda olacağı bir bölüm olacak gibi görünüyor. Özellikle Alya'nın kararlılığı ve duygusal olarak özgürleşme çabası bu bölümün en çarpıcı yönlerinden biri olacak. Finalde geçen "tamam, vedalaşmam gerekiyordu, vedalaştım" cümlesiyle karakter artık yeni bir hayata adım atmaya hazır olduğunu ilan ediyor. Son olarak bölümde duygusal yoğunluk yüksek olacak ama aynı zamanda karakterlerin büyüdüğü, olgunlaştığı ve artık kendi yollarına gitmeye başladığı bir hikaye izleyiciyle buluşacak.